Allah. Ben dedim hangisi bizim dinimizde, dünyamızda hayır olsun Allah onu versin.
Amin, amin.
Bak.
Ama mutlaka da barışın peşinde koşsun, değil mi?
He, he, tabii, tabii, tabii barış, biz barış, biz barış istiyoruz.
Duamız da öyle. Kim olursa olsun barışın peşinde.
Biz barış istiyoruz. Bu kandan, bu bu şeyden, bu ortadan kaldıracaksınız.
Amin inşallah.
İnşallah.
Hep beraber o zaman destekleyeceğiz bu çözüm sürecini.
İnşallah biz hepsi destek oluyor.
Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Doğusu, Batısı hep beraber.
Ya kim olursa olsun. İnnemel mu'minune ihvetin vel mu'minati ehavetin.
Evet.
Bütün Müslümanlar, bütün Müslümanlar kardeştir kardeşim.
Doğru, Allah razı olsun. Biz de onu söylüyoruz.
Şimdi bak, bak, bak. Ben bir şey sana söylüyorum. Mesela bizim milletimiz, bizim milletimiz eğer İslam olur, iyi olursaydı. Niye dedi? Herbici Kobana, herbici Obama, Obama.
Tamam.
Bak eğer, eğer İslam iyi olursa niye biz diğer, diyersen Obama herbici? Biz diğer, bak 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 ben diyorum ki gerek
Serek Obama. Yanlış diyorsun değil mi Serek Obama?
Kardeşimin kız yazdı.
biz birbirimize yardım ederse her bir İslam, her bir dini İslam.
Sayın Vekilim, bir ara e, her şey Obama dediler.
Ha, sen Erbici, Serek
Obama çıktı ya az.
O, o şey
Obama mı?
Ben diyorum niye demiyor, niye demiyor İslam dedi Obama.
öyle bir şey söylendi.
Ha peki bu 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 kavgayı yapıyor, bu kan, kanı döküyor. Niye Kuds-ı Şerif Mescid-i Aksa niye kimse seslemiyor? Niye kimse seslemiyor?
Biz sesliyoruz da Türkiye olarak da başka ülkeler seslemiyor.
E zaten zaten İslam'ın sahibi yoktur. Ama İslam şimdi yattıdır. Mutlaka bir gün kalkacak.
Evet, evet. Bu barış da mutlaka bir gün buralarda hepimizi kucaklayacak.
Ha. Başım gözüm üstüne.
Serserem serçeva ediyorsun. Hadi. Hadi.
Hadi kalkamalı.
Müdeşler azim. Hadi. Allah'a emanet olasın.
Sağ olasın.
Sağ ol, hayırlı.